Susadım çeşmeye. Lan çok susadım ben ya. Bir bardak suyu acaba içsem orucum bozulur mu ya? İçsem mi acaba yoksa içmesem mi? Seni çok içmek istiyorum. Çünkü çok susadım lan. Ay içeceğim ben dayan.
Ben bakarım. Sakın kim o demeden açma. Kim o? Ben. Kimmiş? Vallahi ben dedi. Ben de açtım. Aferin oğlum.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarını oynayacağım. Çak kardeşim benim. Çak. Çak. Çakıyor mu? Aynen.
Hey, ne oynuyorsun?
Korku oyunu oynuyorum abi.
Hop.
Anne, anne ben kola istiyorum, kola kola.
Tamam oğlum tamam, babana söyleyeyim alsın tamam. Oh baban alsın, baban para basıyor sanki. Lan Sıpa sen de onun yerine git pekmez iç.
Ya baba kolayla pekmez aynı şey mi?
O da şekerli bu da şekerli.
Hey sen bir daha cipsime dokunma.
Cipsime dokunmayacaksın, tamam mı? Tamam.
Ben geldim. Anne nerede kaldın ya? Harbi anne neredeydin ya? Ekmek almaya gitmiştim. Sonra bir şeyde indirim gördüm. Sizin aylardır istediğiniz bir şey vardı. Ben de onu aldım. Yoksa PlayStation mı? Bilmem. O mu? Ama bir şartım var.
Polis etrafa sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök.
Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Abicim selamun aleyküm. Burada ekmek var mı?
Oğlum bura telefoncu dükkanı, ne ekmeği?
Ha ekmek yok mu yani?
Yok kardeşim ekmek falan.
Abi hiç mi ekmek yok?
Oğlum bak bir daha ekmek dersen seni şu duvara çivilerim.
Peki burada çivi var mı?
Çivi de yok.
O zaman bu...
Aşkım bir saniye. Kadına şiddet hayır. Bir saniye. Bir zekalı sizin için uğraşıyoruz burada.
Ne var?
Yağın var mı?
Var var.
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana.
Aynen kanka, ben de çok pis diyetteyim ya. Hı hı. Hı hı. Yok yok. Yok, diyet yapıyorum şu an. Yumurta yiyorum, yumurta, haşlanmış yumurta. Tuzsuz tabii oğlum. Tabii ki tuzsuz yani.
Pilav efsane olmuş. İçine ne koydunuz bunun ya?
Büllüğünü koyduk oğlum içine, büllüğünü.
Büllük ne ya? Bu şey mi ya? Dananın sırt kısmı mı işte?
Yeniden fazlalık kaldı yani. Biz onu içine ilave ettik. Tadını tuzunu veren o.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin evladım.
You can go out ne demek?
Dışarı çıkabilirsin. Teşekkürler hocam. Lan nereye gidiyorsun?
Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun?